Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir içerikle daha karşınızdayım. Bu video aslında birçoğunuzun kafasındaki soru işaretlerini giderecek bir video. Çünkü bana çok soru geliyordu. İşte Temu'dan klavye alacağım ama işte bazı konularda çekiniyorum. Ürün istediğim ürün gelir mi? Gümrükte herhangi bir problem yaşar mıyım gibisinden birçok soru geliyordu. Bizler de şu anda Temu ile işbirliği içerisindeyiz. Ben yaşadığım bütün süreci sizlere aktaracağım zaten. İşte kargo sürecini, ne kadar sürede geldi, nasıl geldi, ürün gerçekten internette yazdığı gibi mi, kaliteli mi değil mi? Bu videoda hepsini şeffaf bir şekilde sizlere aktaracağım. Çok fazla uzatmadan kutu açılımıyla başlayalım. Zaten video süresince ben aklınızdaki soru işaretlerin birçoğunu cevaplamış olacağım. Çok fazla uzatmadan şöyle kutusunu yüksek müsaadenizle şöyle açıyorum. Kutuyu açtığımız zaman şu şekilde bizleri ürün karşılıyor arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Şöyle basalım. Bu red switch bir klavye arkadaşlar. Mekanik bir klavye. Hissiyatı güzel şu anda, onu söyleyebilirim. Şöyle hızlı bir şekilde kablosuyla beraber çıkardım. Şu poşetini de çıkartalım. Evet. Ürünümüz bu arkadaşlar. Tuşların beyaz ve gri bir renk kombinasyonu var. Bunu tercih edebiliyorsunuz. Opsiyonel bir şey. Gri yerine turuncu seçebiliyordunuz. Kırmızı olanları vardı. Aynı modelin Blue Switch modeli de var arkadaşlar. Ben Red'i tercih ettim. Blue Switch daha önceden kullandım. Blue Switch çok sesli çalışıyor. Özellikle aile evinde yaşıyorsanız bayağı bir problem olacaktır sizler için. Ama Red Switch biraz daha sesi Blue'ya göre az çıktığını söyleyebilirim. Daha kibar çıktığını söyleyebilirim daha doğrusu. Yine Red'in de bayağı sesi çıkıyor yani. Bu arada kutumuzun içinden bir adet şöyle bir aparatımız çıkıyor. Bu aparat sayesinde klavyenin tuşlarını rahat bir şekilde sökebiliyoruz. Bu bir kenarda dursun ve bir de az önceki dediğim muhabbet. Görmüş olduğunuz gri tuşların yerine değiştirebileceğimiz sarı tuşlar da var. Ben gri ve sarı kombinasyonu aldım. Aslında sarı çok sevmem ama sırf gri renk için ben bunu tercih ettim ama dediğim gibi farklı kombinasyonları da var. Kutu içeriğinde başka bir şey yok. Tabi burada sanıyorum garanti belgesi ve kullanma kılavuzu gibi bir takım şeyler var ama bunları okumaya ne yazar abi? Biz zaten birazdan kurcalaya kurcalaya öğreneceğiz. <laughs> Memleketin yaptığı iş yani bu. Kullanım kılavuzlarını kimse okuyor. Aranızda kullanım kılavuzu okuyan varsa yorumlarda yazsın. Bir tebrik mesajı göndereceğim özel olarak. Onu da belirtmiş olayım. Ne diyorduk? Bu ürün arkadaşlar Temu'nun bizlere verdiği kod sayesinde gerçekten çok uygun bir fiyata alabiliyorsunuz sizler de. Bunun aynısını 350-300 küsür liralara, tam hatırlamıyorum ama 340 mı? 350 diyelim biz. Tam küsurat aklımda değil, ekrana çıkartırım zaten ben. 350 lira gibi çok güzel, çok komik bir rakama satın alabiliyorsunuz bu Red Switch mekanik klavyeyi. Aynı zamanda dediğim gibi farklı renk kombinasyonları var. Bunu muhtemelen 3. defa <laughs> tekrar ediyorum ama. Şimdi zaten bu tuşları ben bir takacağım. Bu tuşların bazılarını takacağım görmeniz için. Hem de tuş sökme aparatıyla tuşları nasıl sökebileceğinizden bahsedeceğim. Ama ondan önce neden bu klavyeyi tercih ettiğimi söyleyeyim. Aslında Temu'da birçok klavye var biliyorsunuz. Özellikle küçük klavyeler çok yaygın bir şekilde görebilirsiniz Temu'da. Ben Numlock kullanıyorum. Numlock'a çok alıştım.
Yani o yüzden numlocklu bir klavye tercih ettim. Büyük klavye seviyorum ben. Küçük klavyeler de aslında kullanışlı oluyor. Çünkü şu numlock kısmı olmadan da şu klavyeyi siz kullanabiliyorsunuz. Numlock'taki her şeyi buradaki bazı kısa yol tuşlarıyla zaten kullanabiliyorsunuz. İşte buradaki artı eksiği, çarpmayı, bölmeyi gibi işaretleri siz zaten buradan da kullanabiliyorsunuz ama ben numlock'a çok alıştım kullanırken, o yüzden numlock'lu tercih ettim. Ek olarak bu klavyenin bir dezavantajı da tuşları şeffaf olmadığı için ışık geçirmiyor. Benim için yine problem değil çünkü bu klavyeye bakmadan yazabiliyorum. Kullana kullana ezberledim artık. Ama bazıları mesela gece özellikle karanlık olduğu zaman klavyenin şeyini görmek istiyor. Harfleri görmek istiyor. Bu klavyede o yok. Aydınlatmamız var. Gök mavisi aydınlatma diye geçiyor sanırım. Sadece mavi bir ambiyansımız var. Birazdan zaten onu da göstereceğim. O şekilde bir klavye. Şimdi dilerseniz şöyle bazı tuşları ben sökeyim yüksek müsaadenizle. Onun yerine şunu sarı tuşları takalım bazılarının yerine. Mesela şu WASD'yi söküp ben sarı tuşlardan takmak istiyorum. Şimdi sökmek için arkadaşlar çok basit. Tuşun arasına yerleştiriyorum ve çekiyorum. Çektiğim zaman direkt geliyor. Zaten şu anda kırmızı switch direkt ortaya çıktı. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Direkt olarak kırmızı switch'i görebiliyorsunuz. Ha, switch kalitesi nasıldır, iyi midir, kötü müdür? Sonuçta çok çok uyguna satılan bir klavye. Verdiği hissiyat da gerçekten mekaniğe çok yakın. Tabii %100 mekanik olduğunu sanmıyorum bu switch'in ama yine de gerçekten hissiyat olarak çok güzel. Yani işbirliğimiz var diye söylemiyorum. Zaten dezavantajlarını söyledim ben bu klavyenin. Artısını eksisini söylerim. Ha, uzun kullanımda mesela problem yaşarsam yine gelirim bu videonun altına. Ben zaten bu klavyeyi aktif olarak kullanacağım. Atıyorum uzun vadede bir problem yaşadım. 3-5 ay sonra tuşlarda problem yaşadım. Gelir bu videonun altına da yorum olarak eklerim. Onda da şüpheniz olmasın. Şu tuşları takalım. Tuşları takarken de sizlere kargo sürecinden bahsedeyim arkadaşlar. Kargo süreci şöyle gelişti. Ben klavyeyi seçtim. Temu'dan aldım klavyeyi. Sipariş geçtik ve yaklaşık 1,5-2 hafta içinde bana ulaşmış oldu klavye. Çok öyle aslında uzun bir süreç değil yurt dışından gelmesine rağmen. Yani AliExpress'teki gibi böyle aylarca bekletmiyor sizi en azından. Kısa bir sürede sizlere ulaşmış oluyor yani klavye. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle W ve S tuşlarını mesela ben sarı yaptım. Diğer tuşları da takardım ama şu an acayip erindim biliyor musunuz? Yani bu zaten sarı rengi de çok hoşuma gitmedi. Sırf yani takmak için taktım. Onu da söyleyeyim. Şunları şimdilik şöyle koyalım. Bir an önce bu klavyeyi bilgisayara takıp deneyimlemek istiyorum açıkçası. Çok fazla uzatmadan bilgisayara takıp hem ışıklarını görelim hem de bir klavyeyi deneyimleyelim. Hep birlikte görmüş olalım. Geçelim. Evet arkadaşlar, direkt USB'den şu şekilde kasama takıyorum. Direkt üstten takacağım. Daha sonrasında zaten arkadan dolaştırırım ben. Ve şöyle ışıklarımız yandı. Zaten şimdi masa başına da geçiyoruz. Orada detaylı görüşürüz. Evet, şu anda masa başına geçtik arkadaşlar. Biraz gölge yapıyor ama şöyle biraz geri durmaya çalışacağım. Işıkları FN ve Delete tuşu ile modlarını değiştirebiliyoruz. Ama şu an çok net gözükmüyor. Hatta ışığı kapatayım, öyle deneyelim. Işık modlarını şöyle göstereyim. Bu arada parlaklığı da şu şekilde arttırabiliyorsunuz. Hatta hızını da şu şekilde arttırıp yavaşlatabiliyorsunuz arkadaşlar. FN'ye basılı tutup ok tuşlarıyla. Şöyle geçişlerine bakalım. Şu an çok hızlı gidiyor ama.
Biraz yavaşlatalım şöyle. Bu da çok yavaş oldu. Şu ayar iyi. Evet. Dediğim gibi tuşlar şeffaf değil. Işık geçirmiyor. Geceleri yani tuş harfleri göremiyorsunuz tam net olarak. Benim için problem yok. Numlock olması da benim için daha iyi. Ben numlock'lu alıştım, seviyorum çünkü. Şöyle diğer bir mod olan böyle ışıklı geçiş, tam modların adını bilmiyorum ama şöyle sizlere elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Şu hepsi yanan bir mod. Yanıp sönüyor. Yok, bastıkça yanıp sönüyor. Bu da bastığınız tuşun yine altı yanıyor. Bu da böyle bir mod. Bu da böyle geçiş dalgalı bir mod. Yani şu mod şu anda şık duruyor açıkçası. Şimdi sizlerle beraber bir oyuna girmek istiyorum. Yüksek müsaadenizle CS'ye girelim. Hem klavyenin sesini dinleteyim hem böyle tepkime süresinden biraz bahsedeyim sizlere. Ama oyuna girmeden önce isterseniz bir yazı yazma testi yapalım. Şu anda not defterini açtım. Rastgele bir şeyler yazacağım. Donanım Harikası kanalına abone olmayı unutmayın. 10 parmak yazamıyorum bu arada. Sadece şu altı parmağımı kullanabiliyorum ben. Çok hızlı yazı yazdım söylenemez. Ondan sonra şöyle beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın yazdım. Şöyle bir de random basayım. Evet, red switch sesini zaten veriyor. Siz de fark etmişsinizdir. Şöyle biraz da oyun oynamak istiyorum. Bakalım oyun oynarken nasıl bir ses çıkartıyor. Counter'a giriyorum yüksek müsaadenizle. Evet, ölüm maçına giriyoruz. Bu arada mousepad'im yok, yadırgamayın. Mousepad'im çok aşındığı için artık işlevini yitirdi. Ben de kaldırmak zorunda kaldım. Yeni mousepad almaya da açıkçası <laughs> fırsat olmadı. Bu videoluk idare edin artık. Şöyle bir geçelim oyuna bakalım oyundayken. Şöyle oyunu görmeniz için kamera açısını biraz kaldırdım. Bakalım oyundayken nasıl bir hissiyat veriyor. Açıkçası tepkimesi çok güzel. Güzel tepkiyor yani. Bunu <laughs> nasıl açıklayabilirim size bilemedim ama. Aha, birini elek ettim o da. Ha, şimdi karga çıkmazdan alacağım ben sizi. Gölgesini gördüm. Deldim. Sen de deldim. O da bizi deldi. Oğlum arkadan gelmek icap eder mi lan?
Yeter ya, ben daha oynamıyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir video yapmış olduk. Şu an kamera açısı biraz garip olabilir. Dedim burada bitirelim, bir daha masaya geçmeyeyim uzamasın. Umarım video hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur. Elimden geldiğince sizlere Temu'daki kargo sürecini, ürünün nasıl olduğunu anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videoya destek olmak için beğenmeyi ve kanalımıza abone